E ben şimdi otursam ağlasam, siz de sanki gerçekmiş gibi davransanız chatte. Ondan sonra şey yazsalar işte, Pqueen kendilerine atılan dise dayanamayıp ağlıyor ve yayını kapatıyor. Bekleyin. Bir saniye. Şu çok iyi. Ama bunun şu versiyonu lazım bana. Evet. Tamam, hazır mısınız? Siz de şey yapın, çok üzüldü, çok ağladı, şöyle oldu, böyle oldu. Hadi bakayım.
Merhabalar, size bugün aklıma gelen şu şekilde tane tane.
Ya yavrum ne konuşuyorsun ya? Direkt aç şunu. Allah belanı vermesin. Tane tane neyi anlatıyorsun çocuğum benim? Neyse şu, şöyle sözlüsü de olur. Başlıyorum, siz de başlayın, tamam mı? Abi neden Vileda deyip duruyorsunuz? Şu anda, şu anda nerem benziyor Vileda'ya? Ben nasıl bununla yaşayabilirim bu paspas yazmanızla? Ben kapatıyorum yayını. Kapatıyorum yayını. Ee, izleyenler de lütfen kusura bakmasın şey için gelenler ama ben dayanamıyorum yani şu anda. Çap, abi çapaklı Vileda demiş adam ya.
Rüzgar
Ben kapatıyorum.
gece yarısı eski yağmurlar şarkı söylüyorlar.
Yarın konuşuruz. Bay bay.
Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.
İnşallah klibini almışsınızdır. İnşallah o anın klibini almışsınızdır. Burayı direkt kesip atan ilk YouTube kanalına benden yüz lira. Bak <laughs> size söylüyorum. Ama sadece o küçük kesilen kısmı.
Ama beş bin artı beş bin.
Pqueen dayanamayıp, Pqueen dayanamayıp ağlıyor diye, okey? Tamam. Direkt şey yapıyorsunuz. Pqueen dayanamıyor ve yayını kapatıyor. Anlaştık? <laughs> Yayın bitmiş tamam. Burada gerçek sanıp çıkan oldu mu acaba yayında? <laughs> Tamam tamam, iyi oldu, iyi oldu. Ben bundan sonra abi zor görürüm binin altını. Zor görürüm.